İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar matematik dersindeyiz. Toplama ve çıkarma problemleri üzerinde duracağız. Dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yine yeni bilgilerden, yeni attığım videolardan haberdar olun. Evet, hemen başlayalım. Uzun sürebilir biraz videomuz. Ezgi biriktirdiği elli beş liranın otuz lirası ile Emre'ye doğum günü pastası aldı. Ezgi'nin kaç lirası kaldı diyor. Şimdi Ezgi'nin elli beş lirası vardı. Önce problemi anlamak önemli. otuz lirası ile Emre'ye pasta almış. Ezgi'nin kaç lirası kaldığını bulmanız isteniyor. Ezgi'nin kalan parasını bulmak için çıkarma işlemi yapmalıyız diyor. Ve elli beşten otuzu çıkarırsak yirmi beş lirası kalmış olduğunu görüyoruz. Evet, önce böyle biraz örnekler yapılacak. Örneklerden sonra detaylı olarak ne yapacağız? Anlatıma devam edeceğiz. Sorularda çözeceğiz. Evet, hemen buradan devam edelim. Evet. Öğrenelim diyor. bir. Oğuz on yedi yaşındadır. Kardeşi Hakan Oğuz'dan yedi yaş küçük olduğuna göre ikisinin yaşlarının toplamı kaçtır diyor. Öncelikle problemi anlayalım diyor. Oğuz on yedi yaşında, kardeşi Hakan Oğuz'dan yedi yaş küçüktür. İki kardeşin yaşlarının toplamı kaçtır diyor. Ne yapabiliriz? Kardeşi yedi yaş küçük olduğuna göre önce çıkarma işlemi yapacağımızı söylüyor burada. Ne yapıyoruz? Hemen on yediden yediyi çıkarınca neyi buluyoruz? Hakan'ın yaşını buluyoruz. Hakan'ın yaşı on. Oğuz'un yaşı on yedi. Şimdi iki kardeşin yaşlarını bulmuş olduk. Şimdi buraya göre devam edeceğiz. Şimdi iki kardeşin yaşlarını toplarsam da yirmi yedi olduğunu görüyorum. Buna dikkat edeceksiniz. Biraz kitap okursanız tabii ki bu işleri daha kolay ve daha kolay anlayabilirsiniz. Daha kolay yapabilirsiniz. üç vagonlu bir yolcu treninin birinci vagonunda yüz yirmi üç yolcu vardır. İkinci vagonda ise birinci vagondaki yolcu sayısının on altı fazlası yolcu vardır. Bakın unutmayın. Birinci yol vagonda yüz yirmi üç, ikinci vagonda yüz yirmi üç kadar var. Ondan da on altı tane fazla yolcusu var diyor. Trende toplam üç yüz seksen dört yolcu olduğuna göre üçüncü vagondaki yolcu sayısını bulalım diyor. Önce problemi anlarsak yüz, birinci vagonda yüz yirmi üç, ikinci vagonda yüz yirmi üçün on altı fazlası yolcu var. Trenin tamamında üç yüz seksen dört yolcu var diyor. Ne yapacağız? Önce ikinci vagondaki yolcu sayısını bulacağız. Daha sonra da ne yapacağız? Ee, ondan sonra da üç yüz seksen dörtten çıkararak bunun ne kadar kaldığını görmüş olacağız. Evet, şimdi buraya bakarsak biraz daha güzel anlatılmış. Hem şekilde verilmiş. Her zaman e, problemlerde şekil çizerseniz daha kolay yapabilirsiniz. Bunu unutmayın. Bakın hemen bir trende ilk vagonda, birinci vagonda yüz yirmi üç yolcu varmış. Hemen şuraya Roma rakamıyla bir yazdım.
Sonra bu ikinci vagonumuz. Bu da üçüncü vagonumuz. üç vagondaki yolcu sayısı üç yüz seksen dörtmüş toplam yolcu sayısı. Birincide yüz yirmi üç varmış. İkinci vagonda bak diyor. Birinci vagon kadar var. on altıda fazla var. Ne yaptık? Hemen birinci vagondakini yazdık. İkinci vagondakini bulmak için yüz yirmi üç artı on altı yapıyorum. Bu da yüz otuz dokuz yapıyor. Üçüncü vagondakini zaten bilmiyorum. Ama toplamda da üç yüz seksen dört tane yolcunun olduğunu biliyorum. Hemen ne yapmış? Birinci vagon öncelikle şu demiş. İkinci vagonda birinci vagonda kaç yolcu var onu bulayım demiş. üç, dokuz daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. üç, beş, bir de elde altı, bir, bir, iki, iki yüz altmış iki. Birinci ve ikinci vagondaki yolcu sayısını bulmuş olduk. Üçüncü vagona gelince ne yapıyorum? üç yüz seksen dört trendeki bütün yolcuların sayısı. Ondan iki yüz altmış ikiyi çıkarırsam yüz yirmi iki buluyorum. Üçüncü vagonda yüz yirmi iki tane yolcu varmış. Böylelikle üçüncü vagondaki yolcu sayısını bulmuş oldum. Şimdi geldik, yeni bir sorumuz var. Evet. Odaklanma sorunu oluyor bazen. Evet. Üçüncü soruya bakarsa aşağıdaki görsel ve sayılardan yola çıkarak problem kurup çözelim diyor. Bu sefer problemi siz kurun diyor. Bakın otuz altı kişi otobüsteki yolcu sayısıymış. İçeride bulunanlar. sekiz kişi otobüsten inmiş, on kişi ise binmiş. Buna göre de bir problem kurun diyor. Hemen ne yapmış? Burada otuz altı ile otuz altı ile yolcu sayısı olan bir otobüsün durağı geliyor. Otobüste on kişi biniyor. Otobüsten de sekiz kişi iniyor. Otobüste en son kaç yolcu olduğunu bulalım diyor. Şimdi on kişi biniyor diyor. otuz altı kişi vardı zaten. on kişi bindiği için hemen onla topluyorum. kırk altıyı buluyorum. Ondan sonra sekiz kişi de indiğine göre aynı durakta sekizini de çıkarıyorum. sekizi de çıkarınca ne kalıyor geriye? otuz sekiz kişi kalıyor. Otobüste kalan yolcu sayısı otuz sekizdir. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Evet, devam edelim. Evet, bir örneğimiz daha var. Ondan sonra da biz çözmeye başlayacağız. Evet, bu örneğe de bakalım. dört diyor. Aşağıda yapılan işlemlerden yola çıkarak problem kuralım. Bu sefer problemi siz kendiniz kurun, kendiniz uydurun, kafanızdan yapın diyor. Birinci gün doksan beş, ikinci gün doksan yedi. Toplam sayfa okuduğum kitap sayfası yüz doksan iki diyor. E, buradan da sonra bir çözüm daha var. iki yüz elli beş toplam sayfa sayı, yüz doksan iki okuduğum sayfa sayısı, altmış üç okunacak sayfa diyor. Şimdi burada hemen ben problemi kuruyorum. Diyor ki birinci gün doksan beş sayfa okudum. İkinci gün doksan yedi sayfa okudum.
Kitabın tamamı iki yüz elli beş sayfa olduğuna göre üçüncü gün kaç sayfa kitap okumuşumdur? Ya da geriye okumam kalan kaç sayfa kalmıştır diyebiliriz. Burada bakın kendisi de buna benzer bir şey kurmuş. iki yüz elli beş sayfalık kitabın birinci gün doksan beş, ikinci gün doksan yedi sayfasını okudum. Geriye okumam gereken kaç sayfa kitap kalmıştır? Burada hem toplama hem de çıkarma ile ilgili ne yapılmış oluyor? Çık-, e, işlem yapılmış oluyor. Evet, şimdi geldik birinci soruyla yapmaya başlayalım. Melisa biriktirdiği iki yüz on lira ile alışverişe gidiyor. Aşağıdaki tabloya göre soruları cevaplayın. Şimdi Melisa'nın iki yüz on lirası varmış. Bunu anladık. Sonra çantanın yüz on beş lira, gömleğin yetmiş iki lira, pantolonun altmış dört lira ve gözlüğün yüz dört lira olduğunu da biliyoruz. Şimdi bu soruları, soruları buna göre cevaplayacağız. Önce hemen bakıyorum. Pantolonun fiyatı ile gömleğin fiyatının farkı kaçtır? Şimdi pantolonun fiyatı ile gömleğin fiyatının farkı kaçtır dediğine göre önce gömleği yazıyorum. Neden? Çünkü daha yüksek olduğu için önce onu yazdım. Çıkarma yapacağım. Çünkü farkını bulacaksam ne yapacağım? Her zaman çıkarma yapacağım. altmış dört lirada pantolonun fiyatı olduğuna göre bunun farkını bul diyorsa bundan bunu çıkar demektir. ikiden dört çıkmaz, komşuya gittim. Komşudan aldım. Burası altı kaldı artık. Burası da on iki oldu biliyorsunuz. on ikiden dört çıktı. sekiz kaldı. Burada kaldı altı. altıdan altı çıktı sıfır. Arasındaki fark sekiz liraymış. B şıkkına geldik. Melisa her üründen birer tane alırsa kaç liraya ihtiyacı vardır? Şimdi bütün ürünleri ne yapacağım? Alt alta yazıp toplayacağım. yüz on beş çantanın fiyatı, yüz dört lira gözlüğün fiyatı. Önce bunları tam alt alta yazayım. Sonra yetmiş iki lira. Basamaklara bakın, dikkat ediyorum. Birler basamağı birler basamağına, onlar basamağı onlar basamağına, yüzler basamağına yüzler basamağının altına yazıldı. Şimdi bunları topluyorum. beş, dört daha dokuz, ondan sonra iki daha on bir, dört daha on beş. on beşin beşi elde var bir. Buradaki bir hemen buna verdim, yedi etti. yedi, yedi, on dört, bir de bu var on beş. Burası da on beş etti. Elde var bir. bir, iki, üç. üç yüz elli beş lira paraya ihtiyacı varmış. Oysa Melisa'nın iki yüz on lirası vardığını, vardı hatırlıyoruz değil mi? Hepsinden birer tane alsa demek ki hepsinden alamayacak. Evet, C'ye geldik. Melisa bir çanta ve bir gömlek alırsa geriye kaç lirası kalır? Önce bir çantanın fiyatı yüz on beş lira. Sonra bir de ne almış? Bir de gömlek alacakmış. O da yetmiş iki lira. Hemen bunun ikisini toplarsam yedi, sekiz, bir, yüz seksen yedi lira. E, Melisa'nın iki yüz on lirası vardı. yüz seksen yedi lirasını çıkarırsam ne kalırmış geriye göreceğiz. Sıfırdan yedi çıkmaz. Buradan bir onlu kaldık. Burası sıfır kaldı. Burası on etti. Artık ondan yedi çıktı. üç kaldı. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik aldık. Burası da on oldu. Burası bir kaldı.
ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Burada birden bir çıktı, sıfır. yirmi üç lirası kalıyormuş. Melisa'nın alabileceği en pahalı ve en ucuz ürünün farkı kaç liradır? Şimdi en pahalı olan bakıyorum yüz on beş lirayla çanta. En ucuz olan ürün ise pantolon altmış dört lira. Farkın istediğine göre ne yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. beşten dört çıktı. bir kaldı. birden altı çıkmaz. onlu kaldık. on bir etti. on birden altı çıktı. Ee, ne kalır? beş kalır. Burada da sıfır kaldı. elli bir lirası elli bir liraymış arasındaki fark. Evet, geldik diğer sorumuza. Üç, ikinci sorumuz. Bu tabii ki onunla ilgisi yok. üç sayının toplamı iki yüz elli altıdır. Sayıların biri yüz yirmi üç, diğeri otuz yedi olduğuna göre üç sayı, üçüncü sayı kaçtır diyor. Şimdi burada işlem yaparken önce şekil çizerseniz her zaman daha kolay yaparsınız demiştim. Dedim ki bu bir, birinci sayı üç sayının toplamı diyor çünkü. Bu ikinci sayımız olsun. Bu da üçüncü sayımız olsun. üç sayıyı toplarsam neymiş? iki yüz elli altıymış. iki yüz elli altı. Bunu böyle şekil çizerseniz her zaman daha iyi yapacaksınız ve daha kolay anlayacaksınız. Şimdi birinci sayımız yüz yirmi üçmüş. İkinci sayımız diğeri diyor, bir dakika. Diğeri otuz yedi olduğuna göre sayıların biri yüz yirmi üç, diğeri otuz yedi olduğuna göre üçüncü sayı nedir diyor. Bu da otuz yedi olsun. Evet, diğeri belli değil. Burası soru işareti. Bunu da siz bulun diyor. Ne yapabilirim? Bundan bunu toplarım. iki yüz elli altıdan çıkarabilirim. Değil mi? Hemen yüz yirmi üç ile otuz yediyi topluyorum. üç, yedi daha on, elde var bir. beş, altı etti. Burası da bir, yüz altmış. Bunun ikisini toplayınca yüz altmış buldum. Artı buradaki sayı iki yüz elli altı toplamı. Ne diyorum artık bunu bulabilmek için, yani çıkanı bulabilmek için, e, toplananın bir tanesini bulabilmek için iki yüz elli altıdan yüz altmışı çıkarırsam buradaki sayıyı bulurum. Hemen onu da burada iki yüz elli altıdan yüz altmışı çıkarıyorum. altıdan sıfır çıktı, altı kaldı. beşten dört, altı çıkmaz. on beşten altı çıktı. Burası artık bir. Bunları mutlaka yazalım. Yoksa karıştırırız. on beşten altı çıkarsa dokuz kalır. Burada birden bir çıktı, sıfır kalır. Üçüncü vagonumuz kaçmış? doksan altı olması gerekiyormuş. Evet. Şimdi bu sayfamızı da bitirmiş olduk. Geldik artık son sayfamıza doğru geldik. Son iki sayfamız kalmış. Hemen buradan devam edelim. Evet.
Odaklanmadı. Ama ben bir yandan da okuyacağım şimdi size. Evet, odakladı. Ayşe ve Hasan'ın toplam yüz yirmi beş lirası vardır. Hasan'ın altmış lirası olduğuna göre Ayşe'nin kaç lirası vardır? Bakın yine hemen öbür soruya benzer. Şu Ayşe'nin olsun ve Hasan'ın parasını toplarsak, bu da Hasan'ın olsun. Toplarsak yüz yirmi beş lira ediyormuş. Hasan'ınki belli zaten, altmış lirası varmış Hasan'ın. Olduğuna göre Ayşe'nin parası nedir? Artık ne yapacağız? Hemen yüz yirmi beşten altmışı çıkaracağım. Böylelikle e, Ayşe'nin parasını bulacağım. beşten sıfır çıktı, beş kaldı. ikiden altı çıkmaz. Komşudan aldık, on iki etti. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Burası da sıfır kaldı. altmış beşmiş. Demek ki Ayşe'nin parası da altmış beşmiş. Böylelikle bunu da bulmuş olduk. dörde geldik. Bir okuldaki, bir okuldaki spor kulübünde seksen altı kız öğrenci vardır. Bu kulüpteki erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısından kırk üç fazladır. Bakın şimdi burada dikkat edeceğiz buraya. Bakın burada önemli bir şeyden bahsediyor ve bunu her zaman soruyorlar. Kız öğrencilerin sayısı seksen altı. Erkek öğrencilerin sayısı kızlar kadar var, artı kırk üç tane de fazlası var. Yani kızlara kırk üç eklersem bulacağım. Kızların sayısı seksen altı ise kırk üç tane de er, e, fazla olduğuna göre bunun ikisini toplayacağım. Öncelikle erkeklerin sayısını bulacağım. altı, üç daha dokuz, sekiz, dört daha on iki. yüz yirmi dokuz tane erkeklerin sayısıymış. Şu anda erkeklerin sayısını buldum. Buna göre diyor okuldaki spor kulübü, okulun spor kulübünde kaç öğrenci vardır? E, kızlar belli zaten. Erkeklerinki yüz yirmi dokuz, kızlar da seksen altı olduğuna göre hemen ne yapıyorum? Bunun ikisini topluyorum. dokuz, altı daha on beş. on beşin beşi elde var bir. on, on bir etti, elde var bir. Burası da iki etti. iki yüz on beş sporcu varmış diyorum. Kulüpteki sporcu sayısını böylelikle bulmuş oldum. Bu ifadelere dikkat edelim. Hep bunu soruyorlar. Ona göre dikkatlice ne yapalım? Yapalım. Evet, iki sorumuz daha var burada. Arka sayfada bir iki sorumuz var. Onları da yapacağız. Evet. Öncelikle şu Erkan otuz iki yaşındaymış. Bakın burada Erkan var. otuz iki yaşında. Sonra e, Tuğba var. Tuğba da yirmi beş yaşındadır. on yıl önce Erkan ve Tuğba'nın yaşlarının toplamı kaçtır? Şimdi bakın burada on yıl önce diyor. Şu andaki yaşları bunlar. on yıl önce olduğuna göre ne yapacağım? otuz ikiden onu çıkaracağım. Çünkü Erkan'ın yaşını bulacağım. ikiden sıfır çıktı, iki kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Erkan o zaman yirmi iki yaşındaymış.
Peki Tuğba kaç yaşındaymış? yirmi beş yaşında şimdi olduğuna göre bu da on yıl önce beş, bu da ikiden bir çıktı. bir kaldı. on beş yaşındaymış. Bu da Tuğba'nın yaşı. Evet. Tuğba. Tuğba'nın yaşı. Ve diyor ki bize yaşlarının toplamı kaçtır? Erkan ve Tuğba'nın on yıl önceki yaşlarının toplamı kaçtır? Hemen yirmi iki ile on beşi toplarsam yedi, üç, otuz yedidir. Yaşlarının toplamı bu şekilde bulundu. Evet, geldik yine güzel bir soruya. bir, beş ve altı rakamlarını birer kez kullanarak bir kere yazabilirsin diyor. Yazabilecek en büyük ve en küçük basamaklar, basamaklı sayının farkı kaçtır? Önce en büyük sayıyı yazayım kolaylıkla. Hemen en büyük sayı altı var, beş var, bir var. En buradaki sayılardan bakıyorum, en büyüğünden küçüğünü yazıyorum. Şimdi burada da diyor bir de en küçüğünü istiyor farkını bulmak için. En büyük fark istediğine göre en küçük sayıyı bulmam lazım. E, sıfır olmadığı için zaten hemen ne var? bir var elimde. Önce biri yazıyorum. Sonra beşi yazıyorum. Sonra da altıyı yazıyorum. Çünkü en küçük sayı da bu. Birer kere yazmak koşuluyla. Yoksa üç tane biri yazardın. Değil mi? Şimdi geldik bu iki sayının farkı nedir diyor. Birden o farkı dediği zaman çıkarma yapıyorum. Birden altı çıkarsa çıkar mı? Çıkmaz tabii. Komşuya gittik. Hemen burası dört kaldı. Burası on bir yaptı. on birden altı çıktı. beş kaldı. Burada dörtten beş çıkmaz. Komşuya gittik. Yine komşudan aldık. Burası beş kaldı. Burası on dört oldu. on dörtten beş çıkarsa dokuz kalır. beşten de bir çıktı. dört kalır. dört yüz doksan beşmiş farkı. Fark. İki sayının farkını böylelikle bulmuş olduk. Şimdi geldik. Ozan'ın yüz yirmi beş lirası vardı. Babası kırk beş, annesi altmış üç lira verdi. Ozan yüz kırk beş lira ile ayakkabı aldı. Geriye kaç lirası kalmıştır? Biraz bol işlemli bir şey oldu. Ozan'ın yüz yirmi beş lirası varmış başta. Hemen yüz yirmi beşi yazdım. Babası kırk beş lira vermiş. Hemen üzerine ekledim. Annesi de altmış üç lira vermiş. Hemen onu da ekledim. Önce Ozan'ın ne kadar parası olduğunu görelim. beş, beş daha on, üç daha on üç. on üçün üçü elde var bir. dört, altı daha on, on iki, on üç. on üçün üçü elde var bir. Orası da iki yaptı. iki yüz otuz üç lirası oldu. Şimdi iki yüz, yüz kırk beş lirasına ayakkabı aldığına göre ne yapacağım? iki yüz otuz üçten yüz kırk beşi çıkarırsam böylelikle geriye ne kadar parası kalacağını bulmuş olurum. üçten beş çıkmaz, komşudan aldık. Yine burası on üç oldu. Burası iki kaldı. on üçten beş çıkarsa sekiz kalır. Burada ikiden dört çıkmaz. Komşuya gittim yine. Komşu bir kaldı. Ben on iki oldum. on ikiden dört çıkarsa sekiz kalır. birden bir çıktı sıfır. seksen sekiz lirası kalırmış. Ayakkabıyı aldıktan sonraki kalan parası budur. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir çiftlikte diyor yetmiş beş koyun, altmış üç keçi vardır. Çiftlikteki ineklerin sayısı koyun ve keçilerin sayısının farkı kadardır. Bakın yine burada tuzaklı bir soru var. Sonra bu çiftlikte kaç tane hayvan var diyor. Önce sana diyor ki çiftlikteki koyunların sayısı belli. Keçilerinki de belli. Ama önce ineklerin sayısını bulmam için ne yapmam lazım? Koyun ve keçilerin sayısının farkı kadardır. Farkı kadar. Farkı ise ne diyeceğiz? Çıkarma yapacağız. yetmiş beşten altmış üçü çıkarırsam beşten üç çıktı iki kaldı. yediden altı çıktı bir kaldı. on iki tane inek varmış. Sayısı koyun ve keçilerin sayısının farkı kadar. Farkı bu. on iki. Peki diyor bu çiftlikte toplam kaç tane hayvan vardır? yetmiş beş tane koyun var. altmış üç tane keçi var. on iki tane de inek var. O zaman bunların hepsini toplarım. beş, üç daha sekiz, iki daha on, elde var bir, yedi, altı, bir, yedi, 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 on dört, on beş. yüz elli tane hayvan varmış bu çiftlikte. Evet, bir başka soru. üç yüz kırk sekiz yolcusu olan metroya birinci istasyonda kırk altı yolcu bindi. Bindi. Metrodan on beş yolcu indi. İkinci istasyonda ise altmış üç yolcu bindi. Metroda kaç yolcu vardır diyor. Önce şöyle yapabiliriz. Sırayla giderseniz her zaman daha kolaydır. üç yüz kırk sekiz tane yolcusu varmış. Birinci istasyonda kırk altı yolcu binmiş. Hemen kırk altıyı ekliyorum. Eklerim, toplarım, sırayla giderim. sekiz, altı daha on dört. Elde var bir. sekiz, sekiz, dört, dört, sekiz, bir de elde var dokuz. üç yüz doksan dört etti. üç yüz doksan dört etti. Daha hala birinci istasyondayım. Birinci istasyondayım. Şimdi diyor ki istasyonda metrodan da on beş yolcu indi. Bu birinci istasyonda on beş tane de yolcu iniyor. O zaman ne yapacağım? Çıkaracağım. dörtten beş çıkmaz, komşudan aldık. Burası sekiz kaldı. Burası on dört etti. on dörtten beş çıkarsa dokuz kalır. Burada sekiz var. sekizden bir çıktı, yedi kaldı. üç de olduğu gibi aşağıya indi. üç yüz yetmiş dokuz yolcu. Burası birinci istasyondu. Sonra ikinci istasyona geldik. Bakın artık ikinci istasyondayız.
İkinci istasyonda ise altmış üç yolcu bindi diyor. Bu sefer inen yok. üç yüz yetmiş dokuz yolcumuz kalmıştı en son. İkinci istasyona geldik. Bu sefer kimse inmemiş ama ne yapmış? altmış üç tane yolcu tekrar binmiş. O zaman toplayacağım tekrar. dokuz üç daha on iki, elde var bir. on dört etti burası, elde var bir. Hemen oraya ekledim. dört yüz kırk iki yolcu yaptı. Metrodaki e, yolcu soyusu so, e, sorusu bu şekilde, sayısı bu şekilde oldu. Evet, geldik onuncu sorumuza. onuncu soruda diyor ki problemi siz kurunuz diyor. Ben bunu yazmayacağım. Direkt söyleyeceğim size. Siz tabii farklı da kurabilirsiniz. Onun için sizi o konuda da rahat bırakıyorum. Evet, aşağıdaki çözümlerden yola çıkarak problemler kurunuz diyor. Birinci bakıyorum, kırmızı balon yirmi beş tane, mavi balon on sekiz tane, toplam kırk üç tane balon varmış. Zaten bakın patlayan balon diyor, çıkarma yapmış, yirmi sekiz balon kalmış diyor. Şöyle diyebiliriz. Bir balon satıcısında yirmi beş tane kırmızı balon, on sekiz tane mavi balon vardı. Sonra e, hava sıcaklığından dolayı on beş tane balon patladı. Geriye kaç balon kalmıştır? Birincinin sorusunu bu şekilde yapabiliriz. Siz tabii daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. üç yüz su deposu, yüz altmış beş tane diyor, eksilen su diyor ve yüz otuz beş litre. Demek ki birincisi üç yüz litrelik bir depomuz varmış. yüz altmış beş litresi depo su sızdırdığı için damlata damlaya akmış gitmiş, boşa gitmiş. yüz otuz beş litre suyumuz kalmış. yüz otuz beş litre su kaldığını görünce tekrar Ayşe yüz yirmi beş litre su daha eklemiş. Ekleyince depodaki su miktarı iki yüz altmış litre olmuş. Evet, bunu da bu şekilde anlattım. Videomuz daha da uzamasın. İyi günler diliyorum.